Merhaba, Anomali kanalına hoş geldiniz. Yanımda Profesör Doktor Mustafa Alican var. Her zaman olduğu gibi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kamil, merhaba.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Görüşmeyeli bir süre oldu. Yayınlarımız düzenli devam ederiz dedik ama araya olağanüstü haller girdi. Artık izleyicilerimizden de özür dilerim bunun için. Ama hemen yeni kitabınızla birlikte sürpriz bir yayına karşınızdayız.
Evet. <laughs>
Hocam bölümümüzün konusu biraz ipucu verdim. Ketebe Yayın Evi'nden çıkan yeni kitabınız Malazgirt Günlükleri, Kutlu Mirasın Peşinde isimli kitap. Biraz bundan bahsedelim ve kanalımızın izleyicilerine de ve bu camiadan olan olmayan herkese kitap hakkında bilgi verelim istiyoruz. Sözü hemen size bırakıyorum uzatmadan. Hocam
Tamam, teşekkür ederim Kamil. Malazgirt Günlükleri aslında adından da anlaşılabileceği gibi bir günlük yani en nihayetinde. Ve bizim tabii ki 2 seneden beri Malazgirt'te yürüttüğümüz o Malazgirt Projesi'nin, Malazgirt Savaş Alanı'nın tespiti, tarihi ve arkeolojik yüzey araştırması projesinin bir çeşit günlüğü ama tabii sadece hani kuru bir günlükte değil, onu da söylemek lazım. Bir şekilde o günlük, yani gün gün o proje esnasında bizim yaptığımız faaliyetleri anlatırken tabii ki bir yandan da hem bir şekilde tarihe gidip gelmeler hem de bir şekilde o günlerde yaşadığımız bizim olaylar, hem gündelik olaylar, atıyorum yemek esnasındaki sohbetlerimiz ya da işte sokakta karşılaştığımız insanlarla konuştuğumuz meseleler veya işte gittiğimiz bir köyde, Malazgirt'in çevresindeki bir köyde halktan birinin bize anlattığı bir hikaye, örneğin işte Selçuklularla ilgili bir hikaye, Sultan Alparslan'la ilgili bir hikaye ya da işte ne bileyim kendi arazisinde bulduğunu söylediği bir takım buluntularla ilgili bize anlattıkları vesaire. Bütün bunlar, hatta bunlar dışında bir takım böyle daha böyle günlük meseleler, örnek veriyorum işte oradaki aile ilişkileri, insanların işte anne babalarıyla olan münasebetleri ya da atıyorum dedelerinin kendilerine anlattıkları bir takım ailevi meselelerle ilgili hikayeler, tabii daha böyle genel hani ders verecek tarzda diyelim bir takım hikayeler. Bütün bunlardan böyle oluşan, adeta hepsini birbirine harmanlayarak yapmaya çalıştığım bir metin oldu. Tabii temel anlamda Malazgirt günlüklerini biz istedik ki çok katmanlı bir şey olsun. Yani nasıl orada biz o günlükleri yaşarken, o projeyle ilgili çalışmalarımızı yürütürken nasıl hem tarihle iç içeydik, hem güncelle iç içeydik, hem aktüelle iç içeydik, hem de bir şekilde biz sürekli sohbet halindeydik oradaki o hoca arkadaşlarla, araştırmacı arkadaşlarla beraber. Yani işte geri geliyordu, tarihten konuşuyorduk, arkeolojiden konuşuyorduk, jeolojiden konuşuyoruz, sanat tarihinden konuşuyoruz. İşte atıyorum mezar taşlarını falan incelerken sanat tarihinden, mezar taşlarının üzerindeki yazılardan, işte Latin alfabesinden ya da işte eski Arap alfabesinden vesaire yazı stillerinden nasıl böyle günlük hayatımızda orada ne varsa bir anlamda onların hepsini o metnin içerisine aktarmaya çalıştım. Yani metni alıp okuyan arkadaşlarımız şunu görecekler. Hem Malazgirt Savaşı var çünkü geçmişe gitmeler de var. Hem o savaşın dışında orada günlük bizim yaşadığımız şeyler var. Tabii bir de bunun dışında benim şahsi olarak işte yaklaşık olarak işte 10 yıldır ben bu bölgede çalışıyorum. 2012'de Adıyaman'a gelmiştim. Sonra işte 2018'de Muş'a geçtim. Şimdi de işte bu yenilerde Malatya'ya geçtim. Yani bir 10 yıldır bu Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çalışıyorum. Hani burada benim kendi yaşadığım bir takım kişisel deneyimler, bu kişisel deneyimlerin işte Anadolu'nun ruhunu yansıtan bir takım niteliklere sahip olanlarını da metin içerisinde böyle işlemeye çalıştım. Yani son tahlilde şunu söyleyebiliriz. Malazgirt Günlükleri aslında Mustafa Alican'ın kendi kişisel günlükleri. Anadolu'ya baktığı zaman Anadolu coğrafyasında gördüğü şeyi bir şekilde anlatmaya çalıştığı, olaylar ekseninde anlatmaya çalıştığı ve bütün bu anlattığı hikayeyi de Malazgirt Zaferi üzerine kurduğu bir hikaye. Dolayısıyla kişisel bir hikaye aslında. Onu söyleyebilirim. Okurlar da zaten metni okuyunca bunu göreceklerdir.
Hocam peki böyle bir kitap ihtiyacı mı vardı? Proje bağlamında tamamen bir akademik kitap mıdır? Yoksa bir hikaye anlatıcılığı gözünden bakarsak bir roman tarzında mıdır? Yani okuyucu bu kitabı nasıl raftan almalı? Bu bir akademik araştırma ve bu Malazgirt Araştırması Projesi'nin bir günlüğü mü? Yoksa içerisinde böyle hikaye anlatıcılığı olan edebi bir yanı da mı var?
Tabii zaten aslında tabii ki hikaye anlatıcılığı ön planda bu metinde. İlk okurlardan aldığımız tepkiler de bu anlamda çok olumlu zaten. Bu özellikle zaten böyle tasarlandı. Şundan dolayı böyle tasarlandı. Zaten ben daha önce Malazgirt'le ilgili akademik bir metin de yazdım. 2013 yılında Kıyametin İlk Günü Malazgirt 1071 adlı kitabım yayınlandı benim. Malazgirt Savaşı ile ilgili. Büsbütün akademik bir metindir o. Tamamen akademik kaynaklara, işte Ortaçağ tarihi kaynaklarına dayanan akademik formasyona sahip bir metindir. Bunun dışında daha sonra bir derleme de hazırladım yine 2018'de Malazgirt Zaferi diye 1000 yıllık miras. Çok Türkiye'de işte Selçuklu ve Malazgirt çalışan önemli hocalarımızın da katkı sağladığı, işte makalelerinin yer aldığı bir kitaptı o. Yani akademik anlamda ben şahsi olarak yapabileceğim şeyleri yaptım. Birçok dergilerde de makaleler yayınladım. İşte tarih dergilerinde de yazdığım bir takım yazılar oldu. Ve ben ne yapabilirim artık? Yani bunca şey 2013'ten 2020-21'e kadar Malazgirt'le ilgili yazmalarım işte var. Ürettiğim bir takım metinler var, bir takım düşüncelerim ve fikirlerim var. Bu saatten sonra ne yapabilirim?
Sorusu bir anlamda o bizim proje esnasındaki çalışmalarımızla da birleşince aslında böyle bir metin ortaya çıktı. Yani kişisel olarak zaten benim hoşlandığım bir tür bu. Kendim zaten özellikle hikaye tarzı metinlerden çok hoşlanırım ve o tarz metinlerin daha önemli olduğunu düşünürüm. Aslında deneysel de bir şey oldu Kamil.
Evet.
Yani ben şimdi sonuçta akademi içerisinden konuşan biriyim. Selçuklularla ve Malazgirt'le ilgili akademik çalışmalarım var. Ondan sonra projede de yer alıyorum. 2 yıldır Adnan Hocam'la birlikte, sizlerle birlikte çalışıyoruz. Açıkçası deneysel bir şey oldu. Çünkü şu da olabilir, birisi de diyebilir yani sen tarihçisin kardeşim, böyle bir şey niye yazıyorsun? Çünkü kitabı da okuyanlar şunu görecekler. Kitabın mesela son bölümünde bir de kurgusal 2071 var. Yani 2071 yılındaki Malazgirt tasviri var. Dolayısıyla hani böyle tek bir kalıp içerisine sığdırılabilecek bir şey değil. Bu da özellikle yapmak istediğim bir şey oldu. Neden işte buna ihtiyaç duyuldu falan? Şundan dolayı, çünkü Malazgirt dediğimiz şey aslında sadece böyle geçmişin behrinde bir yerlerde olup bitmiş bir savaş değil. Bir takım tekabüliyetleri var. Yani işte kristalize olduğu bir şey var. Bir anlamı falan aksettiriyor. Benim gözümde bir anlamda Anadolu'nun simgeselleştiği bir olay Malazgirt. Dolayısıyla bu tarz olayları yani sadece tarihsel bir hadise değil, aynı zamanda kendisinden sonra hem toplumları belirleyen, hem siyaseti belirleyen, hem kültürü belirleyen, hem de işte bugün olduğu gibi mesela işte 10 asır sonra bile adeta bir referans noktasına dönüşen bir takım olayların işlenmesi lazım. Yani bunların sadece tarihi olay olarak kalmaması lazım. Edebiyat metinlerine dönüştürülmeleri lazım, şiire dönüştürülmeleri lazım, sinemaya dönüştürülmeleri lazım, işte bilgisayar oyunlarına falan dönüştürülmeleri lazım, tiyatrolara dönüştürülmeleri lazım ki çünkü işlendikçe bu fikirler daha da derinleşecek ve bunların tekabül ettiği anlamlar daha doğru bir biçimde anlaşılacak. Dolayısıyla bizim Malazgirt günlükleri de hani bir anlamda elde bulunan malzemenin bu çerçevede bir işlenmesi olarak da değerlendirilebilir. Dolayısıyla buna hep ihtiyaç var, buna çok ihtiyaç var. Çünkü bu tarz metinler şu anda maalesef Türkiye'de çok az. Özellikle Malazgirt'le ilgili falan zaten çok az.
Hocam şimdi bu kitabın en önemli özelliği bence, yani bu kitabı her zaman yazabilirdiniz aslında. Çünkü sizin bilgi birikiminiz ve Malazgirt'te yaşananları anlatabilme, hikayeleştirme yeteneğiniz olduğu zaten malum. Ancak bu kitabın benim gözümde önemli olan kısmı siz doğrudan bu bizim sizin yürütücü yardımcılığını yaptığınız projenin kapsamında doğrudan bölgede bulunurken yazdınız aslında. Yani bölgeyi gezerken, adımlarken, oralı insanlarla konuşarak, gerçek hikayeleri dinleyerek yaptınız. Bence buranın en değerli kısmı o. Peki siz orada bu kitap yazım sürecinde neler yaşandı? O süreç ne kadar sürdü? Neler duydunuz, neler yaşadınız? Biraz bu süreci anlatır mısınız bize?
Tamam. Şimdi çok güzel aslında bir noktaya temas ettin. Şimdi Malazgirt'e ilk gittiğimizde 2020'nin yazında galiba işte Temmuz ayıydı. Ben kafamda zaten yavaş yavaş böyle oluşturmaya başlamıştım. Bir hikaye yazacağım, bir metin yazacağım. Buraya geldik ve burada epeyce bir zaman kalacağız. İşte insanlarla temas edeceğiz. Şehrin her köşesini gezeceğiz, köylere gideceğiz falan. Dolayısıyla buradan çok iyi bir hikaye çıkar. Ben yazayım diye zaten düşünmeye başlamıştım. Zaten hatta ilk gittiğim gün mesela gittim orada A101'e gittim. A101'de böyle defterler falan satılıyor. Ajanda çok güzel.
Aynen.
Hemen oradan bir tane mavi ajanda aldım. Ondan sonra not tutmaya başladım. Yani ilk başta mesela ilk etapta akşamları oturuyordum. Odaya çekildikten sonra otelde. O gün işte yaşadıklarımı falan yazıyordum. Sonra baktım ki bazı şeyleri atlıyorum. Bu sefer şey yapmaya başladım. Çantama atıyordum defteri. Sabah gidiyordum, saat saat yazıyorum. İşte 09 şöyle yaptık, böyle gittik, şununla tanıştık, şununla oturduk falan gibi. Dolayısıyla ilk başta metin aslında normalde oturup işte şu kitap haline alma süreci yaklaşık işte 8 ay falan sürdü kesintisiz bir biçimde. Ama ondan önce kendi günlüğüm olarak, Mustafa Alican'ın günlüğü olarak oturup yazdığım bir şeydi yani bu. Gün gün bütün olayları ben not ettim. Hatta işte saatleriyle falan not ettim. Daha sonra bir de sen de biliyorsun projenin arşivi de var. Hem görüntü arşivi, fotoğraf arşivi var. Sonra kendi notlarım üzerinden o günlere giderek arşivlerde bazı mesela görüntü kayıtlarını falan izledim tekrar tekrar. Ondan sonra örnek veriyorum işte İskender Hoca'nın drone çekimleri var. Çok güzel, harika. Mesela onlardan işte hem şehri hem de ovayı falan izleyerek tasvirler yaptım mesela, ekledim. Dolayısıyla metin bu şekilde aslında oluştu. Ve böyle bir iki bölümünü belki Malatya'da yazmış olabilirim metnin ama aşağı yukarı tamamı şeyde yazıldı, Muş'ta yazıldı. Muş Alparslan Üniversitesi külliyesinde, benim oradaki ofisimde ve lojmanda iki evimde yazıldı ve hemen hemen yarıya yakını da Malazgirt Otel'de yazıldı. Malazgirt Otel bizim için çok önemli artık, böyle şey bir anlamı var.
Evet, evet, kesinlikle.
Böyle manevi bir anlamı da var çünkü proje esnasında orada kalıyoruz. Yani kitabı okuyanlar da zaten hani onu görecekler Malazgirt Otel'in nasıl da önemli olduğunu kitapta. Çünkü onu bir adeta bir ne derler, bir arka fona dönüştürdüm. Hem orada metni yazıyorum odanın bir tanesinde, hem de arka fona dönüştürüyorum. İşte odaları, koridorları, işte yemekhanesi, balkonu falan kitapta çok böyle önemli bir yer ediniyor.
Dolayısıyla böyle bir hani şey var. Bizzat kendimin içinde olduğum o süreci yukarı çıkarak, onun dışına böyle bir anlamda çıkmaya çalışarak bir gözlemci gibi kendimi kurgulayarak oluşturmaya, kodlamaya çalıştım. Bunun hani böyle ilgi çekici tarafları da çok oldu. Çünkü mesela işte köylerde gezinirken işte köylülere mesela bir şey anlatıyorlar normal şartlar altında. Hemen ben detay soruyorum falan. Ya işte kimsenin merak etmediği şeyleri niye bu adam merak ediyor falan. İşte ben çünkü not ediyorum. Mesela işte bazı efsaneler falan var. Bizim arkeologlarımız, antropologlarımız biliyorsun biraz böyle pozitivist meseleye bakıyorlar, olgucu falanlar. Dolayısıyla hani çok böyle hikayelere, efsanelere falan çok önem vermezler. Mezar var mı? Var. Kemik var mı? Var. Bulgu var mı? Var. Bunun üzerinden. Bunlar yoksa kardeşim efsaneler her zaman her yerde olabilir diye bakarlar. Şimdi orada mesela köylüler tabii çok sever efsane anlatmayı, bu tarz meselelerde duyduklarını anlatmayı. Herkes bana gönderiyordu mesela. İşte bu efsane anlatan köylüleri, gençleri, yaşlıları falan. Ben de hepsiyle oturuyordum. Anlattıklarını işte not ediyordum defterime. Bütün bunların falan hepsini kullandım. Çok da böyle harika oldu. Farklı bir şey oldu yani. Benim açımdan da farklı bir şey oldu. Çünkü yazım süreci de çok keyifliydi. Normalde mesela bir metin yazarken ki epeyce hani yazan da biri olarak bunu söylüyorum. Çok sancılı bir şeydir yazmak. Özellikle bazen bir takıldığınız zaman kendi psikolojik anlamda sizi böyle çökerten bir yere bile savrulabilirsiniz. Öyle bir şeydir. Konsantrasyon sorunu falan yaşayabilirsiniz. Ama ben metni yazarken herhalde böyle olayların içinde olduğumdan olsa gerek, bazen mesela sabah 8'de oturup 11'e kadar akşam masanın başından kalkmadığım da oluyordu otelde. Sen de hatırlıyorsun.
Evet.
Sen de vardın özellikle geçen Temmuz ayında iki yaptığım kitabın son bölümlerini falan yazarken. Dolayısıyla hani sanki kitap ile ben, hatta kitap ile ben değil sadece, kitap ile ben, Malazgirt, işte sen, projenin diğer üyeleri, arkadaşlar, işte Ecevit abi, Malazgirt Otel'in işte işletmecisi falan ya da işte atıyorum işte Örenşehir'deki Kerem amca, böyle hepimizin böyle bir araya geldiği, sanki böyle el ele verdiği, beraber oluşturduğu da böyle bir şeydi yani.
Tabii.
Olağanüstü bir deneyimdi. Bunu not ederek herhalde soruna cevap vermiş olabilirim.
Kesinlikle. Zaten aslında ikinci sorumda demek istediğim de buydu. Siz bunu açıkladınız hızlıca. İşte Grabido'daki efsaneler, işte Romanos'un o torunu olduğunu söyleyen insanlar. Şimdi kitap bülteninde olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorum bunları. Yoksa şeyi kaçırmak için değil, okuyucunun ilgisini çeksin diye.
Hı hı.
Yani aslında demek istediğim böyle akademik bir çerçevesi olan bir kitaptan ziyade bu. Orada gerçekten Malazgirt Savaşını herkes biliyor. Mutlaka bununla ilgili bir fikri var. Ancak Malazgirt şehri, Malazgirt yöresi, orada yaşananlar denildiğinde gerçekten çok az bilgi var. Şimdi bu kitabın özel kılan kısmı da bu zaten. Sizin oraya ayak bastığınız anda proje kapsamında yaşananlar, şehrin hikayeleri, işte Romanos'un torunu, terör tehdidiyle kaçan insanlar, işte su kaynakları, bölgeler, araziler, insanlar gerçekten böyle çok komple bir hikaye anlatımı olarak gözüküyor hocam kitap.
Tabii aynen. Bir de ama şunu da unutmamak lazım Kamil. Şimdi bu metnin akademik bir tabanı yok anlamına gelmiyor bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi özellikle mesela savaşı anlattığım bölümlerde falan okuyucu da onu görecek zaten. Kaynaklara dönük atıflar da var. Hani metin içi göndermeler var. İşte şu kaynak şöyle anlatmış, bu kaynak böyle anlatmış. Onun dediği aslında şunun dediğiyle çelişiyor gibi. Böyle tarihsel bilgilerin yer aldığı kaynakların da analizleri var. Ya şunu aslında belki yeri gelmişken söylemek lazım. Daha önce mesela benim 2013'teki kitabımın başlığı şeydi. Kıyametin ilk günü Malazgirt 1071'di. Şimdi bu başlıkla ilgili ben bir takım eleştiriler falan aldım. Hatta doçentlik jürimdeki bazı hocalarım da şey demişlerdi ya, hani bir akademisyen olarak böyle gösterişli başlıklar falan hani koymak ne kadar doğru diyenler olmuştu jürimdeki bazı hocalarım. Ama onun dışında mesela hani şöyle şeyler olmuştu. Yani niye böyle bir başlık koyuyorsun? Hiçbir olay kıyametin ilk günü olamaz falan gibi. Aslında mesela kitabı okuyanlar şunu çok iyi hatırlayacak. Kitabın giriş kısmında yaklaşık 40 sayfa, 50 sayfa işte eskatoloji ile ilgili kıyamet nedir? Kıyamet derken neyi kastediyoruz? O dönemde Bizans'ta olan efsaneler, mesela Bizans'ta Bizans halkı arasında şey efsaneler var. İstanbul hiçbir zaman düşen bir şehir değil, düşmesi mümkün değil. Tarih boyunca defalarca kuşatılmış, düşmeyecek. Ancak kıyamet günü düşebilir falan. Mesela bu tarz efsaneler var. Şimdi şunu demek istiyorum. Efsanelerden meseleye girdiğiniz zaman, halk arasında konuşulan hikayelerden meseleye girdiğiniz zaman ya da böyle ilgi çekici ama gerçek mevcut olan mevzuları da hikayeye dahil ettiğiniz zaman ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Ama bu çıkan şey hiçbir zaman, ben şunu da söyleyeyim, non-akademik değil yani. Yani işte bu akademik değildir falan denebilecek şeyler değil bunlar.
Kesinlikle.
Büsbütün o yani mesela Malazgirt'le ilgili olarak kitapta birçok efsaneye ben temasta bulundum. Şimdiye kadar akademik kitaplarda hiç yer almayan efsaneler bunlar. Neden? Çünkü önemsenmemiş, çünkü dedikodu olarak görülmüş. Doğru mu? Ya pozitif bir bakış açısıyla bakarsan, böyle katı bilimsel bir bakış açısıyla bakarsan evet doğru. Ama bugün artık gelinen noktada bilim dediğimiz şeyin öyle sınırları böyle çok falan belli olan, çerçevesi çizilmiş olan, ilkelerinin işte saptandığı bir şey olmadığını artık hepimizin biliyor olması lazım.
Evet.
Yani bugün Bir efsanenin, bir atasözünün ya da bir şarkı türkü sözünün, bir maninin peşine düşerek çok ciddi tarihsel hikayeler artık ortaya çıkarılabiliyor. Sosyal antropoloji diye bir şey var ve o kadar çok veri üretebiliyor ki bu sosyal antropoloji bu hikayeler üzerinden. Türkiye'de maalesef hani bu tarz yaklaşımlar çok yaygın değil. Ama ben görüyorum gençler arasında var. Yani gençlerimiz daha fazla alaka gösteriyor bu tarz yaklaşımlara. Yani bu bir anlamda hani son yıllarda sürekli vurgulanan bir şey var ya Kamil. İşte disiplinler arasılık, multidisipliner çalışmalar falan. Aslında bu bahsettiğim bir şey tam olarak da bu yani.
Evet. Kesinlikle.
Disiplinler arası bir şey ve bu önümüzdeki zamanlarda daha böyle yaygınlaşacak. Ben öyle düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Bu çok keyifli hale getiriyor yaptığımız işi. Şimdi öbür türlü kaynaklardan topla, istatistikleri çıkar, verileri karşılaştır, ondan sonra bir sonuca git, onu öyle bağla falan. Bu alabildiğine sıkıcı bir iş yani.
Evet, evet.
Ve bir süre sonra insanı bunaltan bir şey. Ama siz kendiniz hikayeyi kurduğunuz zaman, efsanelerle, öykülerle onu bezediğiniz zaman, o zaman hem yaptığınız işten siz zevk alıyorsunuz, keyifli bir işe dönüşüyor yaptığınız iş. Hem de bunu takip edenler zevk alıyor, metni okuyanlar zevk alıyor ve yaptığınız şey sadece böyle artık raflarda kalacak, işte kimsenin falan dönüp bakmadığı bir baskının dışında yeni baskılar yapmayacak. Böyle işte çok da talep görmeyen bir kitap olarak kalmayacak yani sizin metniniz.
Hı.
İlgi görecek, konuşulacak, tartışılacak, belki size bundan dolayı kızacaklar, işte takdir edenler olacak, işte yerenler olacak.
Evet.
Ama bu işin zaten keyifli tarafı. Yaptığınız şeyin aksini de en azından karşılığını da, yansımasını da görmüş olacaksınız. Ya ben biraz aslında meseleye böyle bakıyorum Kamil.
Hocam zaten o eski dönemlerdeki bilim ilgilisine hitap eder mantığı bu modern tarih yazıcılığıyla birazcık aşılmaya başladı. O mikro tarihçilik bir küçük bir bölgenin, küçük bir insanın, küçük bir olayın hikayesini anlatarak büyük bir tarihsel gerçekliğe çıkma olayı. Sizin bu yaptığınız anlatım tarzı, modern tarih yazıcılığı buna doğru evrildi zaten ister istemez. O yüzden biz de hani ülkemizde de bu gibi eserlere ve yazılara çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani büyük bir hevesle okunacağını ve ilgi göreceğini de düşünüyorum açıkçası. Kaleminize sağlık.
Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim Kamil.
Ara ara hocam hem sizin kitaplarınız hem de başka kitap yazarları hocalarımızla yapacağımız programlarımıza devam edeceğizdir diye düşünüyorum. Kitapla ilgili de ben de okuduktan sonra şu an tam okuyamadım, elime ulaşmadı henüz kargodan. Okuduktan sonra size tekrardan bir soru cevap yapmak istiyorum sizinle.
İnşallah çok güzel olur. Bir de şimdi bizim bazı teknik problemlerimiz vardı. Onları aştık büyük ölçüde. İnşallah bundan sonra daha düzenli, daha güzel, daha keyifli programlar yapacağız. Hem söyleşiler yapacağız. Bir takım işte hocalarımızla, arkadaşlarımızla, yazar çizer hoca arkadaşlarımızla çok keyifli sohbetler yapacağız. Bir de hem senin de dediğin gibi Kamil, işte kitap Bununla ilgili de konuşacağız. Başka Selçuklularla ilgili içerikler de yapmaya çalışacağız. Belki daha sonra sürpriz içeriklerimiz de olur.
Teşekkür ederim tekrardan. Dediğimiz gibi yayınlarımız ve programlarımız devam edecek Anomali kanalında. İzleyicilerimizden bizleri takip etmelerini ve yorumlarını iletmelerini rica ediyoruz. Sizden bir son söz olarak kapatabilirim.
Ben de teşekkür ediyorum. Kamil, başta sana, sonra bütün izleyicilerimize kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve yorumlamayı, değerlendirmeyi hem de paylaşmayı unutmayın lütfen. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.